Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi karşınızdayız. Brawl Stars'tayız ve
Al. Almam.
siz de bugün Max'i almaya çalışacağız.
Hadi iki maç kaldı.
Bilmiyorum.
Bari bir maça düşürseydin.
Evet, şimdi bir karakter seçip iki maç oynayınca kazanabilecek miyim bakacağım.
Lan.
İki maçta Edgar'la oynayacağım.
Ben şunu yap.
Bir sürü altın kazandım. Bu olsun, klasik bu.
En iyi. Elsa'daki en iyi kostüm. Edgar'ın.
Evet, çok alıştım buna.
Lan bu ne? YouTube'da bir şey gördüm çok komik. Hadi. Hadi lan. Hadi.
Şurada da böyle...
Hadi. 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 Hadi.
I could do this if I wanted to.
Pardon. Durun bir.
Bak Elsa videoyu düzenli döver.
Neyse.
Döverim. Bunun geri dönüşü olmaz. Lan. Sonuçta nasıl koyuyor? Elsa o iyi oynarsın inşallah. Stresli olma, döverim. Yavaş.
Ben hemen öldürdü Edgar.
Yavaş de. Elsa istersen ben de ya.
Bunlar benim takım arkadaşlarım.
Yo, biliyorlar.
Ve öldüler.
Lan Brawl Stars bilenler zaten bilir.
Ben üçüncü oldum.
İstersen bana ver.
Yedi mi?
İstersen ver.
This is so lame.
Alayım.
Şimdi abim kasmaya çalışıyor.
Lan zaten kupa kasan bendim. Erkeğimi öyle çıplak ellerimle yapmıştım.
Evet.
<laughs>
Abartma, videodayız.
Abartırım koyayım.
Klima patlamasın lan.
La o. Neydi? Mars şöhretli neydi? Adını unuttum lan. Bunun adı. Adı neydi? Bunun?
Şöhretli kişi.
Şu şu şu. Şu Dynamite he. Mars şöhretli.
Dynamite.
Yani bayağı yüksek.
Ne? Nereden bildin?
Zaten orada yazıyor.
Ne?
Şurada var da <laughs> kullanmadım.
Abi süper lan.
Lan ebeni. Ebeni ebeni. Ebeni ebeni. Lan üç kişi dalıyorlar. Üç kişi adam dalıyorlar. Adama dalıyor. O kadar güçlü değil.
Abi süperini kullanma. Ben kullan dediğimde kullan.
Hopi. Bak.
Süperini kullan dediğimde kullan.
Bu eski.
Şimdi kullan.
La bakayım. Ya bu sahte. <laughs> Sahte demedi öldü.
Kullan.
La bir sus. La daha canım dolmamış kullanıyor.
Kullan.
Oha.
Ya abi kullanmıyorum.
Lacey çok güçlü. Üçlü hesaplaşma neden açtın?
Ya abi sus Allah aşkına.
La üç hesaplaşma yapma.
Zaten tek hesaplaşmada olsaydı işimiz bitmişti.
Hayır, üç hesaplaşma çok zor oluyor nedense.
Ya üçüncü olduk bu sırada.
Hiç kaybetmedik, Allah belanı versin.
Hiç kazanamadık.
Lan çift yap.
Tek mi yapacağız abi ya, bittik. Neyse oyna.
Mortis yok.
What is that ya?
La yedi level. Kupa düşmek istemiyoruz. Bari Max'i alalım öyle.
Evet, iki maç kazanırsak next olur.
Abi de Elisa. Biz yeniyiz ya. Ya neyse.
I could do this if I wanted to.
Alamadım. Leon'u da almak istiyorum mesela.
Ay oradaymış.
Lan uzaktaymış. Uzaktaysa sıkıntı. Lan tek blok. Lan kaçın. Lan yüz. Bacağımı öksürme. Lan.
Özür dilerim abi. La la.
La oha Cordelius.
Cornelius.
Bir
Abi lütfen benim için kupas.
Ka kaçabilir miyim acaba? Lan burada kaldım.
Her yerini çaprazladılar. Leonardo.
Kolay mı lan?
Abi ya Allah'ım ya.
İki yüklü lan. Bir de güçlü de.
Pro gibi. Kale alır.
Lan yanlış yere attım.
Öf, abi Allah belanı.
Lan Enes sen, sen daha iyi oynuyorsun ya.
Abi kupa kaçacağız dedik. Abi sen Feng'i oynamayı biliyor musun?
Evet. Lan Enes oynamayı biliyorum.
Ay. Tamam ya. Sana güveniyorum.
Bir...
Pü pü pü.
Lan ne yapıyorsun? Kaydı kapatırım, döverim seni.
Senin yüzünden kupa düşüyor.
Abine kaydı.
Hastayım da o yüzden böyle.
Oo, lan ödüm, ödüm koptu.
Ya yeter lan yeter. Yeter lan yeter. Ah, abi yapma.
Süperim de yapabilirim. Bak ya. Kaçmak için de iyi kullanılır.
Abi dikkatli ol, sütü var.
Çok bir şey olmaz diye düşünüyorum.
Ay Edgar'la sütü sana saldırıyor.
Tamam. Lan saldırmadılar daha. Lan kaydı kapatsak daha iyi.
Hayır abi.
Abi de
Hook punch.
neden tek hesaplaşmada olmuyor?
Güzel bir karakter.
Biz yanlış bir şey mi yapıyoruz? Bari şununla oynayayım.
Abi biliyor musun oynamayı? Biliyorsun da çünkü anneannemin yanında oynuyordu.
Biliyorum.
Bu karakter.
Elsa oynuyor muydun mal?
Evet.
Yoktu bende. Öyle.
Yo vardı.
Yo Elsa döverim. Sus.
Ya Allah.
Sus.
Ay kendi var.
Lan ya keçi üstümüze mi gelecek? Mal.
<laughs> Eyvah Colt var.
Gelmeden bir şey yok. Amma da canı yüksekmiş.
Akşam çekiyoruz da.
Hoppa. Lan o. Çok yordu. Lan menzil.
Abi ne yapıyorsun ya? Kaçmak yerine elimden vuruyor, öldürmeye çalışıyorsun.
Uy.
Ben anlamadım.
Yapmaya çalışıyorum bir dur.
Allah artık.
Senden daha uzmanım.
Aa. Do bunu da ha doğru söylüyorsun da.
Bak. Bu modda yakında bayağı iyiyim. Bir hata yap.
Böyle kal.
Spike yüksek hasar. Yani Spike'de yakında vurmak kötü fikir. İşte ama canı olan da karakter. Lan yanlış vurdum.
Hadi.
Lan Spike nasıl öldü?
Sonra kazandın abi.
Ne döver.
Ya yine oluyor.
Sana kazanamadım mal.
<laughs> Ben oynayayım bunda.
<laughs> Ya iyi oynarsın.
Evet şimdi de ben oynuyorum.
Elsa.
Yani şu karakterden korkuyorum.
Elsa.
Kozulu yapan kişiden korkuyorum çünkü o süperiyle kozu yapıyor ve bizim onu öldürmemizi engelliyor.
Sus. Kozuyla.
Piu.
Charlie mi? Lan Elsa nişan alarak iyi mi?
Ay şükür öldürdüm.
Ya ölseydin döverdim. La Elsa. Lan.
Allah'ım ya.
Ee, bence kaç. Kaçabilir. Elsa menzili var. Lile canlı olur bence. Aa. Şu koza yapan Charlie öldü. Görünmez değil. Lan ne yapıyor dokuz? Oha. Neredeyse öldürüyordu.
Evet ya.
Dokuz yüklüydü bir de.
Neyse güzeldir bu. Dişi var şurada da. Göstereyim.
Ya ne yapalım? Gözüküyor da çok. Son maç.
Çok az kaldı.
Son maç.
Son maç oynarsak. Yok, davet etmeyin.
Yok edemiyorum. Son maç.
Yes yes yes. Max alıyoruz sizle beraber.
Bunu heyecandan yaptığımızı hatırla, döverim.
Bugün eğer Max bu maçı kazanırsam Max'i alıyorum ve benimle beraber bugün iki karakter alıyorum toplamda.
Bu on dakikada falan olur. Spike'lar çok yakın. Lan hayır. Lan Spike çok güçlü.
Ne?
Kutuyu kır. Git. Gel. Hadi al kaç. Uzaktan vurabilirsin istersen de.
Süper de olsa da normal halime dönsem bir ton altına ultim var.
Normal halim bu. Doğduğun zamanki bu da ne diyor?
Süperim buradan çıkmış.
İsa istersen bana ver.
Yok ya, ben kendim idare ederim.
La Elsa boşluğa neden atıyorsun?
Ya abi ya.
Galiba diş atıyorsun. Diş atıyordu diye hatırlıyorum.
Ben buradayım.
La Elsa ne yapıyorsun? Maçtasın mal.
<laughs>
Fazla uzun olmaz inşallah.
İnşallah kazanırım.
La Elsa.
Ay, yanlış yerden attım.
Sen de I Q'nu pat diye de değiştirmezsin.
Ya bilmiyordum.
La kaç.
Ölüyorum.
Ka kaç dedik. Elsa bence sen bana ver. Ölürsün.
Tamam.
Lan öl.
Ah. Az güzel oy oyna ağzına sık.
Ağzıma sok. Lan lan Elsa videodayız.
<laughs> Yaşasın!
Lan adam da sordu.
Yaşasın, Max aldım.
Dur aldığımızı sanmıyorum da dur. Bir şey yapacağım.
Abi ne yapıyorsun?
Bir şey yapacağım.
Max aldık mı bilmiyorum. Kesinlikle almışızdır diye düşünüyorum.
Şunu şuraya koyacağım. Böyle. Dur, almamış da olabilirsin. Almamışız.
Ya!
Yani bayağı yaklaştık. Ne kadar? doksan beş.
Birkaç maç daha yapalım. Yapalım.
Emin misin? Emin misin dedik bir.
<laughs> Leon.
Kulağım kırıldı.
Leon da yaptı.
Evet, sonunda Max aldım. Bu arada ben çok iyi oynuyorum Max'le. Ben çok iyi oynuyorum Max'le.
Abi buradan bir tane şey ya da buradan bir...
Max'le bütün maçları kazanma ihtimalim var.
İsa burada iki tane. İsa ne istiyor?
Yok ya, şu anda almayalım.
Max'e yapabilirsin.
Turbo time.
Dur, bitti bu video, bay bay.
Bye bye.